Peru'm, erkeğim bak bak bir şey diyorsan ben tamam
Satış yapmıyoruz.
Ya bir dakika.
satış.
Ya hop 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 hop.
Sakın sakın bak, kavga mavga bunlar çok yanlış şeyler.
Ama kavga yok. Hop hop çok yanlış abi bir dakika.
Erdal Usta, Allah'ın kitabını seversen.
Ya müşteriyiz biz burada.
Tamam, sana bir şey demiyorum.
Ne abi?
İlgilenin.
Tamam bir şey, bir şey. Kolay gelsin.
Eyvallah. Buyur.
Abi nerenizin?
İzmir.
İzmir'den buraya gittiniz mi? Hı?
Evet. Arabayla geldim.
İzmir'den Trabzon Çaybaşı'na üzüm geldi. Sağ olsun.
Ne kadar olsun?
Hı?
Ne kadar olsun?
Dur bakayım hangisi ya. Abi muz nerenin?
Bu yurt dışından geliyor abi.
Yurt dışından.
Evet.
Trabzon Çaybaşı'na abi manava yurt dışından.
Evet.
Nereden?
Yurt dışı.
Yurt dışından nereden yurt dışından?
Malezya.
Malezya.
Evet.
Bakayım iyi mi? Ekmek peyniri yanına gider mi? Sağ olsun abi. on metrekare dükkanım var. Malezya'dan buraya muz getirdim. Allah Allah.
Evet.
Yalan konuşmuyorsun değil mi?
Ne yalan?
Beğenmedim. Başka, başka yurt dışından getirsin.
Niye beğenmedin hemşerim?
Tadı biraz acı. Bu nerenin üzümü abi kara kara?
Erzincan.
Erzincan. Sağ olasın ya. Onu Bursa'dan, onu Erzincan'dan, onu yurt dışından. on metrekare dükkan abi sırada çarşı içerisinde. Sağ olasın ya.
Evet.
Kavun nereden?
Kavun Konya.
Konya'dan kavun. E sen nasıl bununla uğraşıyorsun böyle? Her taraftan getiriyorsun.
Uğraşmayırım. Araba getiriyor, halden gidip alıyorum. Evet.
Öyle mi?
Evet.
Hı. Görüyor musun kaşar?
Yok yemem sağ ol.
Kaşar bak. Çok güzel kaşar. Ekmek de güzel.
Yemem, yemem, yemem.
Kaşar, kaşar.
Ne kadar olsun üzümün?
Kaşar?
Ya bırak kaşarı.
Yemez misin? Mesela saçlar ne güzel.
Bırak saçımı. Ne kadar olsun abi?
Bir şey söyleyeyim sana. İyi kemençe yayı olur. Kemençe teli olur onlara. Kemençe teli olur saçlarından. Kıyı kıyı.
Ya üzümün ne kadar?
<laughs>
He he ne? Tövbe tövbe.
Dur abi dur. Bakayım. Şu nelerin üzümü?
O Bursa.
Ah. Armut nerenin?
Armut Bursa.
Sağ helal olsun ya. Sen, bak seni tebrik ediyorum ha. Sen büyük adamsın ha.
Ne kadar olsun abi? Öyle şey yapma.
Abi kurban olsun sana. Ha bu da olmaz. Bu biraz şey. Mayhoş.
Başka ne var?
Ben ne aldıklarını sen ses ses versen de.
Efendim? Bunlar ne tatlı? Bunlar güzel değil ki ya. Şu neden üzümü?
Bursa.
Yok Bursa. Bursa'da, Bursa'da olmasa kalacak üzümsüz.
Ha, üzüm salı.
Al. Kavunu kessene bakayım, bir dilim bakayım nasıl olacak.
Kavun neyini keseceğim?
Ekmek peynirle gideriz ha.
Alacaksın, parasını vereceksin, ondan sonra keseceksin.
Abi ya kötü çıkarsa muzun kötü, üzümün kötü, hepsi kötü. Armut kötü. O da kötü çıkarsa muhtemelen.
Kötü mal yoktur bende.
Ha?
Bende kötü mal yoktur.
Nereden biliyorsun abi işine bakmadan?
Bu, bunu tutacaksın, bunun ağırlığına bakacaksın abi.
Ha? Ha, kaç kilosu ona göre şey yapacaksın.
Ağırsa, e tabi, ne? O ne?
Ha, fiyat vereceğim de.
O ne?
E kalitesi ne? Kaliteyi nasıl anlıyorsun? Ağırlığından mı anlıyorsun?
Tabii ki. A.
Şimdi ben senden daha kiloluyum. Ben senden daha mı kaliteli bir adamım? Kiloya mı bakıyor bu iş?
Yok, yok.
Ne alaka?
O kavunla kendini ben karıştırma.
Ne, ne alakası var?
Kavunla ben kendini karıştırma.
Mantık ne kadar ağırsa daha mı iyi oluyor yani? Mantık bir kere. Karpuz nerenin?
Karpuz yaramaz. Adana.
Adana.
Ha, zamanı geçti.
Kafa buluyorum ben de istemeyeyim diye.
Yok.
Kes bakayım derim.
Sen benimle kafan buluyorsun.
Yok abi soruyorum sadece.
Ee?
Niye kafa bulacaksın?
Ee?
Beğendiğim ürünü alacağım. Domates nasıl? Nerenin domatesi?
Domates Antalya.
Ya sağ helal olsun, seni tebrik ederim valla.
Ya bırak helali helali haramı bırak.
Ya sana tebrik ederim var ya, sanki böyle Türkiye'nin endüstri mutfağı gibi her şeyi her yerden getirmişsin. Helal olsun sana.
Sen nerelisin hemşerim?
Ha?
Sen nerelisin?
Şimdi bu Antalya'dan mı geldi?
Antalya.
Tadı yok ama. Fena da sayılmaz. Ben yine kaşar yiyeyim.
Ya kardeşim.
Ne varsa kaşarlarda var.
Efendi olsana. Al, alacaksan al, almayacaksan.
Beğenmedim, beğenmedim.
Abi,
Tamam al da.
Selamun aleyküm abi.
aleykümselam abi.
Özüm ne kadar?
Üzüm abi yüz yirmi beş lira Erzincan. Bursa aynı yüz yirmi beş.
Riz, Rize yok mu?
Abi ben yedim de çok şeydi yani.
Değil mi? Bakayım.
Eksi abi bir taraf yani. Herhalde yoldan bekledim, ne oldu?
Oo.
Aha. Tavsiye etmem. Başka üzüm var.
Ama bu şeker hastaları Erzincan hafif şeydir, ekşimsidir.
Bir bu. Abi bu dedi demişlerdi de inanmamıştım ya bu.
Sen bunu demezsen şey yapma. Bu şeker hastaları içindir.
Ya şuna yazıyor mu şeker hastaları şimdi? Nereden çıkarttınız bunu?
Oo, ne, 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 nereden çıkartıyorsunuz ya?
Abi sen almayacaksan seni dışarı alayım da şimdi akşam üzeri satış yapacağız.
Oo. Arkadaşımız gerçekten doğru söyledi. Beyefendi.
Yok yok abi yaramaz ya.
Abi bu Erzincan üzümü tatlı olmaz bu. Hafif mayhoş olur. Bunun tam zamanı şimdi.
Ha, anlat. Ha, anlat anlat.
He.
Bir tane bir tane, bir taneyim
Güzel oluyor anlat.
O, otlamaya bu işler benzemez.
abi.
Biz şimdi otluyor muyuz yani? İnek miyiz?
Vallahi sen ne yaptığından benim haberim yok. Yani bir şey
Oo.
Abi beğendiğim malı almaya çalışıyorum.
diyeceğim ama yanlış olacak. E yani.
Abi sen başka bak.
Sen dışarı çık sen.
Sana da uzun alayım. Ne kadar istiyorsun?
Ha?
Sen dışarı çık.
Ben dışarı çıkayım.
E satış yapacağım ben.
Bir dakika.
Tamam yap abi, ben ne yapıyorum ki?
Tamam.
Bir dakika biz daha şey yapmadık.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Uzun alacağız.
Hayırlı işler abi.
Eyvallah. Buyur.
Erzincan uzun muymuş bu?
Sen abi dışarı çıksana.
Niye çıkayım ben dışarı abi?
Sen, sen çık.
Bir dakika.
Niye abi?
Abi sen alıcı değilsin.
Abi abi şey muzdan yedim çok kötü. Alma beni, tavsiye etmem.
Erdal abi burayı poşet abi çıktı dışarı.
Tavsiye etmem abi, çok ekşi.
Ya bir dakika.
Malezya'dan gelmiş. Bu kadar yalan. Malezya'dan buraya muz mu gelir abi?
Abi ne alsana?
Nereden mesela dört bin kilometre.
Abi bir dakika, bir dakika.
dört bin kilometreden buraya muz mu geldi? Allah'ını seversen.
Bir dakika.
Başka işim adam.
Bir saniye, bir saniye.
Adamın başka işi yok, alacak muz.
Bir saniye.
Buyur abi.
dört bin kilometreden.
Ne ediyorsun sen ya?
Buyur.
Niye adam eksildi?
Bu alıcı değil ya, bunu bırak ya.
Nasıl alıcı
Abi alma muz oğlum ya.
Abi sen buraya müsaade et de biz satış yapalım
Bir dakika, bir dakika.
Tamam sustum ha, sustum tamam sustum.
da.
Bir dakika, bir dakika.
Sen buyur Er Muzaffer Bey.
Ben muz alayım da.
Al abicim.
Bir tane alayım.
Al.
Ama önce bir yiyeyim de.
Olsun ye abi, tadına bak.
E ben yedim kızıyordun.
O bakabilir.
Niye?
Ya ben şimdi sizin oluyor ya, ben bir bakayım da.
O alıcı senin gibi şey değil.
Siz komşusunuz galiba, tanışıyorsunuz herhalde.
Evet orada benim şeyimdir.
Tanışıyoruz biz buradayız da.
Neydi sen?
Meslektaşımdır orada. O esnaftır o da.
Ha.
He.
Gel bak abi.
Abi sana da ben alabilirim istiyorsan.
Ha?
Sana da ben ikram ederim.
Yok ben param var abi, ben beğenmedim. Ben adam kardeşini beğendim. Ben zaten hiçbir şey beğenmedim ya.
Ya sen sen dışarı
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Malezya, Malezya'dan muz geliyor.
çıksana hemşerim.
<laughs> Bu kadar yalan.
Bir dakika.
<laughs>
Abi şeftali alayım, bir şey alayım sana. Bir dakika abi ben vereceğim parasını ya. Bir dakika parasını ben vereceğim. Ne istiyorsun abi gel.
Beğendin mi muz abi?
Ne istiyorsun? Muz mu?
Biraz ekşisi ama.
Ekşi de ben dedim sana abi Malezya'dan buraya muz mu geldi? Yalan abi.
Niye öyle Mustafa?
Abi o tam olmamıştır o.
Ha.
O bir, bir gün iki gün sonra tam olgunlaşır kendini verir yani. O zaman
Bunu alsam
Ha.
tartar.
koysam oraya olur mu?
Ha alıp bekletmek mi lazım bunlar?
Nereye?
O zaman yaz iki gün sonra alın diye.
Alacağım, bekleteceğim. Dolaba koymayacağım.
Ya nasıl öyle uğraşmak?
Ne bu balık mı da bekleteceksin onu ya?
Sen bunu müşteriye nasıl veriyorsun ya?
İki gün sonra ya.
Niye abi o hafif tam olgun değil mi?
Hayır müşteri nasıl diyorsun?
Ha şey yap, üstüne yazıyor, iki gün sonra yenilir.
Ne?
Ya bu kadar yalan olur mu ya?
Sen bak.
Bir dakika.
Kandırdık lan milleti ya. La ilahe illallah.
Bir dakika.
Yok.
Abi sen nereliydin? Sen nereden geldin abi?
Abi ben Malezya'dan geldim o şeylerle beraber, armutlarla beraber.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yavaş.
<laughs> Malezya'dan muz gelmiş.
Yapma, yapma, yapma. Yap.
Ya ya tamam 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 sakin ol ya.
Ne istiyorsun? Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Ne verirsin sen abi? Ya, tamam.
Bu ne el kaldım ama el kaldım.
Tamam. Ya.
Az bir saniye ya. Sen esnafsın sen ya.
Abi, abi, abi bir dakika bir dakika bir şey bir şey diyeceğim sana. Bir, bir şey diyeyim sana.
Ben bir dakika. Hadi deme. Ne buyur abi.
Ha bu peyniri nereden aldın?
Bu peyniri şeyden aldım abi, kebirden. Kebirin peyniri.
Kebirek, ha bu peynir kebeğin, kebeğin.
Evet çok güzel. Ha ha. Verin bak yer misin vereyim sana.
Alayım da ben. Vereyim abi. Oy.
Dur. Ya bir şey demedim mi? Yer misin dedim ya.
Ben bir şey istemiyorum senden.
Yapma ya.
Lan.
Ya tamam Mustafa ya.
La, la verin nah ye nah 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 nah
Ver, ver abi.
Ye bak.
brr, nah nah nah. Ya ne yaptım ben ha şimdi arkadaş? Ha şimdi ben ne yaptım arkadaş? Ne dedim ben sana ya? Ya sakin ol, sakin ol.
Abi bir git da, bir git da kardeşim beni dövüyor da.
Sakin ol, sakin, sakin.
Adam dövüyor da beni.
Sakin ol.
Nak, nak,
Bak
Ama nasıl nakit
nak, nak
sakin ol. Ben sana kaşar ikram ediyorum ya, kaşar.
var?
Abi şey bu sana.
Ya bir dur da kardeşim.
Nak, nak, nak nedir abi?
Abi ben sana kaşar ikram ediyorum, kaşar.
Bir dakika, bir dakika.
Ya sen insan değil misin ya müşteri dur da.
Ya arkadaş sen
İsmi nak mı bu?
Ya adam müşteri da.
sen insan değil misin kaşar?
Benim aman işim yok.
Kaşar ikram ediyorum ben sana ya.
Bir dur da.
Ver, ver abi. Bak.
E kaşar veriyorum sana. Daha ne istiyorsun ya?
Ya,
Niye bana bedava para da istemiyorum.
Yok yürü git.
Ya abi.
Kaşar, kaşar veriyorum ben sana.
Elimde kaşar. Abi bir dakika adam beş buçuk lira yiyecek ya.
Bak ka, ya kaşar veriyorum ben sana kaşar. Ne var? Da, sakin ol ya.
Lan yürü git.
Babacığım ikram ettim.
Oo.
İkram ettim yediye. Kaşar. Kaşar bu. Çok güzel kaşar.
Tamam abi.
Ya niye kızıyor anlamıyorum ki. Babacığım en kaliteli kaşarı veriyorum.
Lan yürü git buradan yürü.
Kaşar.
Allah'ını seversen
Bak anlamıyor hala ya.
Abi Allah'ını seversen.
Ekmek, kaşar, oradan marmut mahmut'a karnı doyurursun.
Bir dakika abi, ne istiyorsun sen abi? Sen nerelisin abi?
Ha?
Nereden geldin sen?
Kaşara kaşar, kaşar, kaşar yer misin diyorum kaşara. Şey kaşar.
Bir dakika.
Er, Erdal abi.
Kaşar yer misin diyorum kaşar.
Ha, nereden geldin sen abi?
Adam bana bağırıyor. Ben ne sana,
Yürü git lan buradan yürü.
Nereden geldin?
ben ne sana güzellikte bulunuyorum. Na, na, na. Da, da, arkadaş tamam sakin ol. Tamam sakin. Ya sakin ol ya. Senin ismin neydi ya?
Gideceğim ben onu senin ha.
Dur abi küfür etme. Abi sen ismin neydi?
Lan yürü.
Tamam bir şey diyeceğim gideceğim. Vallahi gideceğim, billahi gideceğim. Tamam bırak. Bırak. Bir şey diyeceğim bak.
Lan yürü git.
Tamam abi, tamam
Babacığım.
Lan yürü git.
tamam gel abi, ne istiyorsun sen?
Tamam neyin ne olduğunu söyleyelim ona. Bir saniye.
Tamam güzel.
Neyin ne olduğunu söyleyelim.
Söyle abi.
Mustafa'cığım bu arkadaşları ben tanıyorum. Sen esnaf arkadaşlar. Biz sana bir kamera şakası yaptık.
Allah cezanı versin seni.
Biz sana bir kamera şakası yaptık.
Allah cezanı versin seni.
Biz sen camiye gittiğinde sen esnaf arkadaşlarından buralara kamera yerleştirdik. Sağda solda kameralar var. E, kamera şu an kayıtta. Biz sana bir kamera şakası yaptık. Mustafa Karadeniz ben. Tanıyacaksın inşallah yakında. E, yaptım sana mini bir şakaydı.
Akşam akşam yordun beni ya.
Sakin ol.
Ya akşam beni, beni de ezdin ya.
Nefesimi kestin ya.
Sen nefes, onun nefesini kestin, bizim mi nefesimizi kestin?
Mahvettiniz beni ya.
Allah cezanı
Kusura bakma, tekrar geçiyoruz.
Er, Erzincan uzumundan
versin ya.
Bak bir saniye. Sana bir hediye paketi gittik hatta. Sponsorumuz Kebir Süt'ten. İçinde tereyağı, yoğurt, kaşar, şey, kuyu kaymak hepsine ye, afiyet olsun.
Hay maşallah ha. Ye ye bildiğini. Ha, bir tane
Ee,
de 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 de.
daha.
ha.
<laughs>
Bir tane daha bundan vereyim mi sen?
Ha, bundan da al, bundan da yersin Mustafa'cığım.
Tamam. Kebir, Kebir size çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Evet, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Mustafa'cığım. Hemen sakinleşmem benim hoşuma gitti.
Ellerine kollarına sağlık.
Ben dedim bunu sakinleştiremeyeceğiz ama
De de yapıyordu ya bir daha yapar.
<laughs> o var ya o an gülmekte kendini tutamadı. Dışarı attı kendini. Onu ben farkındayım. <laughs> Şimdi isim neydi abi?
Erdal.
Erdal abi, isim abi.
Muzaffer.
Muzaffer, Mustafa. E Mustafa bunu yayınlayabilir miyiz?
Ne demek?
İşte o içeride kamera var, küçük kuzu.
Şöyle bir el sallayalım.
Ve hep beraber sallayalım mı?
Ama de de yaparak.
Na, na, na.
<laughs>
<laughs>